Evet.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Efendim anneciğim.
Ağlamak istiyorum.
Oo, Deniz'in arabasına bak. Deniz, nereye gidiyorsun? Yolculuk nereye? Nasıl çalıştırıyoruz bakalım. Bu akülü araba nasıl çalışıyor? Sen biliyor musun?
Anahtar.
Göster, nereye takıyoruz anahtarı?
Anahtar. Oy, o da çiçek.
Akülü araban kirlenmiş, biliyor musun?
Hı.
Evet.
Onu yıkın.
Yıkayalım biz, bir temizleyelim bu akülü arabayı, tamam mı?
Hı.
Toz olmuş.
That's oradan.
Evet, çalıştır bakalım.
Hı.
Odana gidip arabanı temizleyelim. Haydi bakalım.
Tamam.
Çok hızlısın, çok hızlısın. Hadi bakalım, devam et. Dışarıdan tamirat var. Onun sesi geliyor. Gel. Devam et sen. Hadi anneciğim. Evet. Evet. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel anneciğim, gel gel gel. Gel hadi.
Dinliyor.
Hop.
Gelemiyor.
Devam et. Gel bakalım. Gel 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 gel.
Allah konuyor.
Geçebilecek misin? Evet. Aferin sana. Evet, Deniz şimdi arabasını temizliyor. Tozlu yerlerini hepsi. Aferin sana oğlum. Gerçek arabamızı nasıl temizliyoruz? Bunu da temizlemen lazım, değil mi anneciğim? Evet. Bak buralarda toz, şu yazının olduğu yerler, görüyor musun? Evet. Aferin sana.
Adam teyze.
Diğer tarafını da. Evet. Islak mendili şuraya koyalım. Evet, temizle anneciğim, temizle. Başka bak, o oturduğun yerler, kenarlar, anahtarın olduğu yerler. Evet, her yeri temizle anneciğim.
Ya, yaz okul. Ok, hadi eve götürüyor anne.
Tamam anneciğim. Temizle, sonra eve götürelim. Bak buralarda da.
Das Burada
Evet, her yerini temizle. Aferin oğluma. Arabasına çok iyi bakıyor.
Annesine benim teyze.
Sildiğin yere oturdun. Olsun. Evet. Temizle anneciğim. Aferin sana.
Diyor soymasın.
<laughs>
Yani o gidiyor.
Tamam mıdır?
Gidelim. Bir de onlara şey.
Aferin, aferin sana. Oldu mu? Oldu mu anneciğim?
Bir onlar kaldı.
Tamam, onları da.
Ti, ti, titeye kaldı. Gonya'ya kaldı. Gide.
Duman yeri kaldı bir tek. Tamam mıdır?
Tamam.
Tamam. Ver bana. Aferin sana bebeğim. Çok güzel oldu araban. Tertemiz oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Arabamızı temizledik. Geri eve gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bana kusudu. Ben yat, yat diyorum. O tane su, o tane suda gidiyor.
Evet.
Ben yat diyor.
Evet, çok hızlı bu araban. Evet, biliyorum anneciğim.
O tane suda gidiyor. Ben yat.
Şarjı da full dolu ya, o yüzdendir belki de.
Evet.
Hadi bakalım. Hızlı bir araba, evet. Sen az da bassan gaza o çok hızlı gidiyor. Hacı Yatmaz'a çarpma. Evet, aferin oğluma. Aa, çarptın.
Niye? Niye taktım?
Tamam, devam et. Yok, o önemli değil. Eyvah, kaza oldu.
Ay ya da.
Deniz çarptın, kaza oldu. Eyvah. Kısa çaplı bir kaza yaşadık. Tamam, hallettim ben. Hadi.
Ben
Gel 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 gel. Kaza yaşadık ama hallettik. Her yer dağıldı değil mi? <laughs> Evet çocuklar, akülü arabamız kirlenmişti. Temizledik ve çok güzel oldu. Deniz şimdi kullanmaya devam edecek. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.